Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Forza Horizon 5'te nasıl dakikalar içinde çok fazla para kazanırsınız. 2 dakika içinde 300.000 CR nasıl yaparsınız, bugün sizlere onu göstereceğim. Çok kolay bir şekilde anlatacağım sizlere. İlk olarak ayarlardan zorluk bölümüne geldik arkadaşlar. Buranın %100 CR bonusu olması gerekiyor. Yani nasıl mesela sizde bu ortalamaysa bunu direkt yenilmeze alıyorsunuz. Özele alıyorsunuz. Bunu kilitlemeye önleme kapalı, standart, kapalı, kapalı, düz ve yalnızca frenleme olarak yapıyorsunuz. Bunları da kapalı ve kapalı yapacaksınız. Bunu da kozmetik yapacaksınız. Burası bu kadar basit. Bunları yaptıktan sonra %100 olduysa burası tamamdır. Eğer arkadaşlar onu yaptıktan sonra Local Motors adlı bu aracı alacaksınız. Şimdi nasıl alacağınızı göstereceğim. En yakın festival alanına geldikten sonra arkadaşlar müzayede evine gidiyoruz. Ardından burada müzayedelerde ara diyoruz. Buraya markada biraz buradan aşağı iniyoruz. Ve Local Motors'u buluyoruz. Zaten bu adamların sadece bir tane arabası var. Rally dövüşçüsü. Bunu yapıp onaylıyoruz. Ardından şu çıkan arabalardan bakın 270'e var. İşte 377'ye var, 320'ye var, 100.000'e var. Buradan bir tanesini alıyorsunuz. Bu arabayı aldıktan sonra eğer araç uzmanlığınızda puanınız varsa bayağı işinize yarayacaktır. Bakın neymiş? Gördükten sonra burada bunları arttırırsanız daha fazla para kazanacaksınız. Bunu yaptıktan sonra en sağa geldik ve yaratıcılık merkezine geldik. Ardından etkinlik laboratuvarı, etkinlik şablonları. Burada ara kısmına paylaşım kodu var. Evet arkadaşlar, buradaki paylaşım kodu açıklamada vereceğim 333 945 9 64. Bunu yazdıktan sonra onayla diyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu çıkacak. Buna basıp tekliye basıyorsunuz. Ardından arabamızı seçiyoruz. Ve buraya geliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik buraya. Ama yarışacağımızı düşünebilirsiniz. Fakat yarışmayacağız. Yarış etkinliğini başlat dedik. Ardından burada şimdi gidiyoruz. Hiçbir şekilde öyle yarışmayacağız. Buraya geçtikten sonra bakın şu ikinci yeri geçtikten sonra birinci yeri. Buradan sağa dönüyoruz ve şu hunilerin tekerleklerin olduğu yere geldik. Buraya girdik. Giremedik. Şöyle. Buraya giriyoruz ve üçüncü viteste olmamız gerekiyor. Ardından gördüğünüz gibi burada kendisi sizi dışarı atacak. Bir daha içeri gireceksiniz. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi böyle oluyorsa olmaya başlamıştır arkadaşlar. Yanlardan duman çıktıysa olmaya başlamıştır. Şimdi bu 2 dakika boyunca şu sol üstte süre var bakın. O 2,5-3 dakikaya geldikten sonra ardından arkadaşlar burası şimdi 2.45 olduktan sonra Space'e basıp Money ve XP modunu aktif ediyoruz. Şimdi sol üstte gördüğünüz skor var. Biz zaten yarışmasak bizi birinci olarak algılayacak ve bize hem level atlamamızı sağlayacak hem de CR verecek. Bu verdiği CR de yaklaşık 2 dakikada toplam 300.000 CR'ye kadar çıkabiliyor ama yaklaşık 265.000 CR falan veriyor. 5-6 seviyede atlatıyor sizi. Şimdi gördüğünüz gibi bitti. Böyle bir ekran geldi. Bitirildi birinci diyor. Ardından buraları geçebiliriz. Kazanan geldi ve bize toplam 34.000 DP verdi. Bakın 79'da onu da tamamladık. 80 seviyeye kadar geldik. Hatta 81 seviye olduk. Görüyorsunuz. Kaçta 75 seviye filandım. 81 seviyeye kadar geldim. Tamam. Burası okey. 5-6 seviye atladık. Onda bir şey yok. Ama paramızı nasıl alacağız? Şimdi sadece arabanın yanına bakın arkadaşlar. 34.000 DP verdi ve etkinlik tamamlandı. 130.000 CR. Bu bana şimdi az verdi ama size yaklaşık olarak 260.000 verebilir ya da 110.000 verebilirse, ya böyle de verebiliyor ama tekrar tekrar girip bunu deneyin ve sadece dakikalar içerisinde bu kadar fazla para verecek size. Gerçekten çok kolay bir yöntem. Bu şekilde yaklaşık yarım saatte zengin olabilirsiniz.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videomuz da kısa ve öz bir şekilde oldu. Gördüğünüz gibi hemen size Horizon'ımdan göstereyim. 3 tane de çark vermiş. Bunları da çevirelim. Hemen. Zaten çok bir şey vermiyor bunlardan. Gördüğünüz gibi bunları da çevirdik. Ve videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu gibi oyun videolarının devam etmesini istiyorsanız aşağıya yorum bırakabilirsiniz ve beni de mutlu etmiş olursunuz. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.